İş Dünyası'ndan merhaba sevgili seyirciler. Alanında uzman ülkemiz adına üretim, satış ve birçok hizmet sunan işletmemizin başarı öykülerine hep birlikte tanıklık etmeye devam ediyoruz. İş Dünyası'na hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, trafikte veya günlük hayatta başımıza gelen kaza durumlarında haklarımızın takip edilmesi adına hizmet veren işletmemiz var sırada. Firma yöneticisi Sayın Reyhan Aytekin'den detayları can kulağıyla dinliyoruz.
Hasar yönetimi konusunda danışmanlık hizmeti veren firmamıza konuk olduk ve mikrofonlarımızı firma yetkilimiz Reyhan Aytekin'e uzattık.
Ben Reyhan Aytekin, 1981 İstanbul doğumluyum. İlk ve orta öğrenimi Kadıköy'de tamamladıktan sonra Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümünü bitirdim. Daha sonra Sakarya Üniversitesi'nden danışmanlık eğitimi aldım. Bundan sonrasında da tabii sürekli bir hazırlık süreci olsun diye bir sürü eğitime katıldım. Onların sonrasında da birkaç firmada da çalıştıktan sonra böyle bir yerde yönetici olarak işime devam ediyorum. Artı hasar yönetimi ve danışmanlık olarak biz, öncelikle şöyle, ben bu firmada yönetici olarak görev yapmaktayım. Biz trafik kazası başta olmak üzere bütün sigorta kapsamına giren kaza sonrası yaşanan mağduriyetleriyle ilgili bedeni hasarı oluşmuş kişilerin sigortadan alacak tazminatları hakkında danışmanlık yapmaktayız. Bu konuyla da ilgili kişinin yaşadığı mağduriyeti, hani şöyle söyleyeyim, mağduriyeti tabii ki tamamen yok etmemiz mümkün değil ama alınabilecek haklar konusunda kişinin mağdur olmaması açısından yapabileceğimiz tüm işlemleri yapmaktayız. Başta trafik kazası, çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de trafik kazaları çok yoğun ve yüksek miktarlarda yaşanıyor ve bunların birçoğu ölümlü ve yaralanmalı olarak mevcut oluyor. Bu sebeple biz başta trafik kazası, bunun dışında da iş kazası, yani sizin sigortadan alabileceğiniz bir hakkınız varsa sigorta kapsamına girmiş tüm kazalar buna girer. Ama şöyle bir ayrım yapabiliriz burada. Trafik kazası başta dememin sebebi aslında tabii ki yüksek miktarda olması, kişilerin mağduriyetinin çok olması tabii ki baş sebebimiz ama şöyle de bir durum var. Trafik kazasında alacağınız hakkınız çok kısa bir süre içerisinde alınabiliyor. Bu süreçte de kalkıp iş kazası ya da başka bir mesela doğal afet, hani daha az yaşanan şeyler olduğu için süreçler daha uzun, 1-1,5 yıl arasında devam etmekte. Ama trafik kazasında maksimum evrakları tamamladıktan sonra 3 ay gibi kısa bir süreçte biz kişinin tazminatını almış oluyoruz.
Biz bir poliçe kestiriyoruz, gidiyoruz bir acenteye, örnek veriyorum, tanıdığımız, yakınımız zorunlu kılındığı için hani sigortamı yapar mısın diyoruz. Onlar da bize hangisine uygun fiyat verirse hani tamam bu olsun diyoruz. Bazen otomatiğe bağlanıyor. Yani hiç içeriğini incelemeden her yıl düzenli şekilde yaptırmış oluyoruz. Ama şöyle bir ayrım var. Bedeni hasarlarınızda sigortanın önemi çok büyük. Bakın kasko demiyorum. Kasko tamamen aracın maddi hasarını karşılar. Yani şöyle bir durum var. Siz bedeni bir hasarla karşılaştığınız zaman, bir mağduriyet yaşadığınız zaman kasko size bir ödeme yapmaz. Maddi bir sıkıntınız olduğu zaman, aracınızın maddi bir hasarı olduğu zaman o zaman kasko işinize yarar. Tabii ki maddi hasar için bunu yaptırmanız gerekli. Bu ayrı bir konu. Ama biz işin bu kısmıyla ilgilenmiyoruz. Yani bizim asıl ilgilendiğimiz, devletin bize zorunlu kıldığı, yılda bir kere yaptırmamız gereken zorunlu poliçemizdir. Bu poliçenin içinde zaten teminatlar belli ve bunu devlet her sene miktarını belirler. Yani belli bir limit koyar. Her sene o miktarlar değişir. Yaşam şeklimize, standartlarımıza göre, hani o senenin şartlarına göre değişir. Zaten biz firma olarak, Artı Hasar Yönetimi olarak kişinin kazasıyla ilgili her türlü hakkını koruma altına alıyoruz.
Reyhan Aytekin mağdur olan vatandaşların kendileriyle nasıl irtibata geçebileceklerinden bahsederek sözlerini noktalıyor.
Son olarak şunu söyleyebilirim. Eğer mağdur olduysanız bize internet sitemizden, Facebook'tan, Twitter'dan ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizde mağdur formumuz var. Orayı doldurduğunuz zaman bize zaten direkt düşecek. Biz size ulaşacağız. Yani sizin sadece bize bir mesaj atmanız bile yeterli olacaktır. Her türlü bize ulaşabilirsiniz.
For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never an honest word, but that was when I ruled the world.